Sağlığın altın sıvısı. Zeytinyağı Akdeniz'in bereketli topraklarından sofralarımıza uzanan bir lezzet hikayesi. Binlerce yıldır insanoğlunun en değerli besin kaynaklarından biri olan zeytinyağı sadece bir yağ değil, adeta sıvı, altın niteliğinde bir yaşam iksiridir. Bildiğiniz gibi zeytinyağı, zeytin ağacının meyvesinden elde edilen doğal bir mucizedir. Fakat biliyor muydunuz ki kaliteli bir zeytinyağı sıkıldıktan sonra ilk 6 saat içinde hafif yakıcı bir boğaz hissi bırakır. Bu, içerdiği değerli polifenollerin bir işaretidir. Zeytinyağının her damlasında sağlık vardır. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri açısından zengin olan bu değerli yağ, kalp sağlığımızın en büyük dostudur. İlginç bir bilgi olarak araştırmalar düzenli zeytinyağı tüketenlerin ortalama yaşam süresinin daha uzun olduğunu gösteriyor. Antik Yunan'da atletler vücutlarını zeytinyağıyla ovarlardı. Sadece beslenme için değil, cilt bakımı için de kullanılan bu mucizevi yağ, içerdiği E vitamini sayesinde yaşlanma karşıtı özellikler gösterir. Şaşırtıcı bir gerçek. Bir kaşık zeytinyağı günlük E vitamini ihtiyacımızın yaklaşık %10'unu karşılar. Peki ya zeytinyağının rengi hakkında ne düşünüyorsunuz? Altın sarısından yeşile kadar değişen renkleri olabilir ve bu renk çeşitliliği zeytinin olgunluk derecesinden kaynaklanır. Erken hasat zeytinyağları daha yeşil ve yakıcı tada sahipken, geç hasat olanlar daha altın sarısı ve yumuşak tada sahiptir. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi olan zeytinyağı aslında bir koruyucu görevi de görür. Zeytinyağı içinde saklanan otlar ve baharatlar çok daha uzun süre tazeliğini korur. Bu yüzden İtalyan ve Yunan mutfağında zeytinyağlı soslar çok yaygındır. Son olarak zeytinyağı seçerken dikkat etmemiz gereken altın kural, iyi bir zeytinyağı ışığı geçirmeyen koyu renkli şişelerde saklanmalıdır. Çünkü ışık zeytinyağının besin değerlerini azaltır. Sağlıklı bir yaşamın anahtarı olan zeytinyağı sofralarımızın baş tacı olmaya devam ediyor. Bu altın sıvıyı günlük beslenmenize dahil ederek binlerce yıllık sağlık ve lezzet geleneğinin bir parçası olabilirsiniz. İster salatalarda, ister yemeklerde kullanın. Zeytinyağı her zaman doğru bir seçimdir. Sağlıklı yaşamın sırrı bu altın değerindeki sıvıda saklı.